İframe Gömücü. Harici bir web sitesinden ya da JavaScript uygulamalarından herhangi birini dersinizde kullanmak istediğinizde bu araca gerekli U R L'yi eklemek yeterlidir. Fakat belirtmek gerekir ki bu içerik türünün erişilebilirlik özelliği olmadığı için yakın gelecekte değiştirileceği ya da kaldırılacağı düşünüldüğünden kullanmamanızı öneririz. İpuçları. Başlık kısmının altında bulunan alanlardan yükseklik ve genişlik denetimlerini yapın. Yükseklik ve genişlik denetimleri için uygun ayarlar görüntülenmesi gereken içeriğe bağlı olarak değişir. Video içeriği için önerilen ayarlar genişlik yüzde yüz, minimum genişlik üç yüz piksel, yükseklik elli piksel.